Yağmur yağmıyor Yaman, sen nereye saklanıyorsun? Hadi saklan, ben seni camdan bulayım. Bakalım Yaman hangi camdan çıkacak? Bu camdan mı bakacak? Buradan baktı. Ne yapıyorsun sen? Yaman yok. Nerede acaba? Buradaymış.
Ay.
Yakaladım seni Yaman. Şimdi kayacak. Yakaladım seni. Yaman çok hızlı kayıyor. Şimdi Yaman'ı bulacağım. Bu sefer nereye girdi? Ay bu ev de çok güzelmiş. Bakalım Yaman bu sefer nereye? Buradaymış. Şimdi bulacağım seni. Buradaymış. Yaman en çok bu evi beğendi. Çünkü sarı kırmızı. Ne oldu Yaman?
Ben biraz evimde uyuyayım. İyi geceler anne.
Ne oldu? Gece olmadı ki.
Benim biraz uykum var.
Neden? Burada mı uyuyacaksın? Yaman, Kerem abin geldi. Seni çağırıyor. Kerem abinin yanına gidelim mi Yaman? Bak orada parkta seni çağırıyor. Gidelim mi artık? Yine girdi. Bakalım hangi camdan çıkacak. Evet, kapıyı kapatmaya çalışıyor.
Anne, kapı kapat.
Kapatabildi. Ne yapıyorsun Yaman?